2012-2013 sezonuna, 2012-2013 sezonunda Fuat Çapa'nın teknik direktörü olduğu, başımızda olduğu sezon. Belçika orijinli bir teknik adam olduğu için kendisi Vleminckx'i, Belçikalı oyuncu Vleminckx'i Türkiye'ye getirmek istiyor. Fakat bir türlü ikna edemiyor yöneticileri. Arkasından kendi bizzat gidiyor, Vleminckx'i alıyor, getiriyor ve deneyelim diye artık. Ve o dakikadan sonra aslında kulüpte biraz mecbur kalıyor ve Vleminckx'i devre arasında son dakikada kadroya alıyorlar. İşte formasını giyiyor ve ilk hafta maçında, yani ikinci devrenin ilk maçında Antalya'da Antalyaspor'a karşı sahaya çıkıyoruz. Maçın ikinci dakikasında Vleminckx 1-0 yapıyor skoru. Yani nasıl bir oyuncu bu falan diye böyle şaşkınlıkla bakarken 4'te 2-0 oluyor skor ve yine Vleminckx. Dakikalar ilerliyor ve Vleminckx 28'de 3. golünü atıyor. Skoru 4-1 yapıyor. Sonra maçın sonlarına doğru 85'te 4. golünü ve takımında 5. golünü atıyor ve 5-3 biz Antalyaspor'u Antalya'da yeniyoruz ve ikinci yarı nefis bir başlangıç yapıyoruz ama tabii bu maçla alakalı tabii insanların aklında kalan tek şey Vleminckx oluyor. Çünkü ilk geldiği maçta 4 gol atması çok çok özel bir şey. Bu arada Vleminckx geldiğinde piyasa değeri Bruges'den kiralık olarak gelmişti yarım devrelik ve piyasa değeri 3,5 milyon euro gibi bir rakamdı. Bu da aslında futbolcunun ne kadar kaliteli bir futbolcu olduğunu gösteriyor. O yıl 16 maç yaptı ve 9 gol attı. Bu Antalya maçında bir kenara bırakılırsak en önemli maçta Galatasaray'la, yani o yıl şampiyonluk mücadelesi veren ve farklı bir şekilde şampiyon olan Galatasaray'la deplasmanda oynuyoruz ve benim de tribünde olduğum maçta Vleminckx nefis bir gol atmış ve takımını 1-0 öne geçirmişti Gençlerbirliği'ni. Maçın en kırılma anı sonlara doğru Drogba net bir şekilde ayağa kayarak yere düşmüş. Hakem de penaltı noktasını vermişti. Hiç unutmayacağım, o pozisyonda Drogba dönüp hakeme bakmıştı birden, nasıl yani falan gibisinden. O bile şaşırmıştı pozisyona ama penaltı atışında yine Drogba topun arkasına geçmişti. Ama son dakikada ayağa kaymış ve golü atamamıştı. 1-0 kazandık ve ki o yıl Karabük'le beraber Galatasaray'ı deplasmanda yenen iki takımdan biriydik. Bu da Vleminckx deyince akla gelen ikinci bir maçtır. Son olarak Vleminckx'le alakalı son bir dipnot. Vleminckx o maçta maçın sonlarında 90, 89-90. Dakikada çıkarılmıştı. Çıkmadan önce bizim deplasman tribününe doğru yürümüş ve bizi alkışlamıştı. Bu çok hoşuma gitmişti. Bu hareketi aklıma Frederic Rispi getirmişti. Her iki oyuncu da, yani herhalde bildiğim kadarıyla Gençlerbirliği'nde oynayan futbolcular arasında tribüne gelip maç sonu ya da işte maç içerisinde tribünü alkışlayan, teşekkür eden bir nevi iki futbolcuydu.